Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu derste e, fiilimsi etkinliklerine devam ediyoruz. Haydi bakalım, yirmide kalmıştık, yirmi. Fiilimsi bulurken önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Fiili buluyorduk. Fiili buldun mu abi? Ekleri gördün mü yapıştır. Şimdi buyurun. Dışından kaynaklanan, bak önce fiili bul abi. Fiili bulamazsan yandın. Haydi bakalım. Kaynaklanmak nedir? Kaynaklanmak fiil. Bak fiili buldum, durdum. Kaynaklanmak fiiline an geldi, an. Peki bu an neydi an? Anasının anı eni bu. Arkadaşlar bu an en sıfat fiil ekidir. Devam. Başka. Bir gerilimi, bir burulmayı diyor. Bak burulmak. Fiili buldum, durdum bak. Burulmak fiildir. Arkadaşlar burulmak fiiline ma geldi. Ma. Şimdi söyleyin bakalım. Buradaki ma me olumsuzluk eki midir? İsim fiil eki midir? Buradaki ma me cümleye olumsuzluk anlamı katıyor mu? Katıyor mu? Katmıyor. Buradaki ma olumsuzluk anlamı katmamış. Olumsuzluk anlamı katmıyorsa buradaki ma isim fiildir. Devam. Başka. Duyarak, bak duymak fiildir. Arkadaşlar duymak fiiline arak gelmiş, arak. Peki bu arak neydi arak? Kenyalı Ema'dan ince ipi arakladıkça bu arak zarf fiildir arkadaşlar, zarf fiil. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Yani bu cümlede bir, iki, üç tane fiilimsimiz var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, şimdi yirmi birinci maddeye geçtik. yirmi birinci maddede arkadaşlar kaç tane fiilimsi var bakalım. Evet, şimdi okuyorum bak. Okurken ben okudum mu? Fiili buldunuz mu? Durun abi, tamam. İşleyiş diyor. Bak işlemek fiildir. İşlemek fiildir. Bakın işlemek fiiline iş geldi, iş. Peki buradaki iş, beni dinle. Buradaki iş. Buradaki iş isim fiil eki midir? Yoksa buradaki iş yapım eki midir? Yani fiilden fiil yapan yapım eki midir? Yani isim yapmış mı yapmamış mı? Şimdi isim yapıp yapmadığını nereden anlıyoruz? Sonuna mek getir. İşleyiş, işleyişin, işleyiş mek oluyor mu? Olmuyor. Olmuyorsa buradaki iş isim fiildir, isim fiil. Bir daha anlatıyorum. Bak buradaki iş eki isim yaptı, isim. A- arkadaşlar işleyiş mek olmuyor. Tamam. Olmadığı için iş isim fiil ekidir. Devam et. Başka. Evet, temelinde gerek depolama kapasitesi olsun, gerek işlemci olsun. İhtiyaç duyduğunuz diyor. İhtiyaç duyduğunuz. Bak duymak fiildir. Duymak fiiline duk geldi. Duk. Peki bu duk neydi duk? Anası mezar. Dikecekmişin dıkı diki bu. Arkadaşlar bu dık sıfat fiildir. Sıfat fiil. Devam. Başka var mı arkadaşlar? Başka devam edelim. Kaynakları dilediğinde bak dilemek fiildir.
Dilemek fiiline dık geldi, dık. Peki bu dık neydi dık? Anası mezar, dikecekmişin dıkı, sıfat fiil. Devam. Başka devam edelim. Kullanıp diyor. Bak kullanmak fiildir. Kullanmak fiiline ıp geldi arkadaşlar. Ip neydi ıp? Kenyalı emadan ince ip. İp zarf fiil ekidir. Zarf fiil. Tamam, devam et. Hocam başka var mı? Devam edelim. Kullandığımız diyor. Kullanmak fiildir. Bakın kullanmak fiiline dık geldi arkadaşlar. Peki bu dık ekimiz neydi dık? Anası mezar, dikecekmişin dıkı. Sıfat fiildir. Hocam bu cümlede başka fiilimsi var mı bakalım? Bakalım ölçüde ödemek yatıyor. Ödemek nedir? Fiildir. Ödemek fiiline mek geldi, mek. Peki mek neydi mek? Mayışmayın makı meki. Yani isim fiildir arkadaşlar. Evet bu cümlede arkadaşlar iki, dört, altı tane bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fiilimsi var. Tamam mı arkadaşlar? Özellikle şuna dikkat edin. Bak buradaki iş eki, bak şu iş var ya iş. Burada isim fiildir. Neden? Arkadaşlar isim yapmış. Tamam, dikkatli olun. Uyuma. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım yirmi ikinci etkinliğimize geçtik. yirmi iki. Yeryüzünü gökyüzü, öküzün pardon yeryüzünü öküzün boynuzunda sanan. Bak şimdi fiili buldur. Sanmak fiildir. Sanmak fiiline an geldi, an. Peki bu an neydi an? Anasının anı eni. Bu an sıfat fiildir arkadaşlar. Başka? Devam edelim arkadaşlar. Başka var mı? Ee, bir, birine siz gezegenlerin gökyüzünde dolaşıp, bak dolaşmak fiildir. Bak dolaşmak fiiline ıp geldi, ıp. Peki bu ıp neydi ıp? Kenyalı emadan ince ip. Zarf fiil. Devam. Başka? Durduğu diyor. Bak durmak fiildir. Arkadaşlar durmak fiiline duk geldi, duk. Peki duk neydi duk? Anası mezar, dikecekmişin dıkı diki bu. Duk. Sıfat fiildir arkadaşlar. Devam edelim. Başka var mı arkadaşlar? Anlatsanız da o buna kansa düşünce değiştirmiş olur mu? Şimdi öğrenci gidiyor hocam diyor. Bak hocam diyor. Buradaki diyor değiştirmek fiil diyor. Buradaki mişe abi, şu mişe var ya, şu mişe, bu mişe sıfat fiil diyor. Allah aşkına söyleyin. Arkadaşlar buradaki mış sıfat yapmış mı abi? Yapmış mı? Yapmamış. Buradaki mış sıfat yapmamış. Yani buradaki mışa sıfat fiil diyemezsiniz. Zaman ekidir, zaman. Tamam. Evet şimdi bu cümlede bir, iki, üç tane fiilimsi var arkadaşlar. Tamam. Evet geçiyoruz yirmi üçüncü etkinliğimiz. Haydi bakalım yirmi üçe geçtik. İlk öykülerine ve yazılarına bakarak, bak şimdi fiili buldum durdum. Bak fiili buldur.
Bakmak nedir? Fiildir. Bakmak fiiline arak gelmiş, arak. Peki arak neydi arak? Kenyalı Ema'dan ince ipi arakladıkça arak zarf fiil ekidir. Devam. Son kırk yıl içinde en genç ünlenen, bak ünlenmek. Fiili buldum durdum. Arkadaşlar fiili buldur. Ünlenmek fiildir. Ünlenmek fiiline en geldi, en. Peki bu en neydi? Anasının anı eni. Arkadaşlar bu en sıfat fiildir. Devam. Yazarın Nedim Gürsel olduğunu, bak olmak fiildir. Olmak fiiline duk geldi, duk. Peki duk neydi duk? Anası mezar dikecekmişin dıkı diki, bu sıfat fiildir arkadaşlar. Evet. Peki burada var mı? Söyleyene, söyleyebiliriz de fiilimsi var mı? Yok. Evet, kaç tane fiilimsimiz var arkadaşlar? bir, iki, üç. Bak bir, iki, üç. üç tane arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, şimdi yirmi dördüncü maddemize geçtik arkadaşlar. Buyurun. Bak fiilimsi bulurken önce fiili bul, dur. Frenle, tamam. Ölümü düşünmeden. Bak fiili buldum, durdum. Düşünmek fiildir. Düşünmek fiiline meden geldi, meden. Peki bu meden neydi meden? Kenyalı Ema'dan. Ema'danın madanı medeni bu. Madan meden zarf fiildir, zarf fiil. Devam. Aklımıza getirmeden diyor bak, getirmek fiildir. Arkadaşlar getirmek fiiline meden geldi, meden. Peki meden neydi meden? Kenyalı Ema'dan. Ema'danın madanı medeni bu. Zarf fiil arkadaşlar madan. Devam et. Başka var mı hocam bu cümlede? Var var. Devam edin. Başka. Bak yaşamak fiildir. Yaşamak fiiline mak geldi, mak. Peki bu mak neydi mak? Arkadaşlar mayışmayın makı meki bu. Bu mak isim fiil ekidir, isim fiil. Hocam başka var mı bu cümlede? Yok yok, başka yok. Yani bir, iki, üç tane arkadaşlar. yirmi dörtte üç tane fiilimsimiz var. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. yirmi beşinci etkinliğimize geçtik. yirmi beş. Haydi bakalım. Bugün var ya, bugün sizlere fiilimsi zorla öğreteceğim arkadaşlar. Yani bu iş abi dil bilgisinde iş etkinlikle olur. Yani öyle anlatmayla olmaz. Herkes anlatıyor. Realist olarak bak fiili buldum durdum. Olmak fiildir. Olmak fiiline arak gelmiş, arak. Peki bu arak neydi arak? Kenyalı Ema'dan ince ipi arakladıkça arak zarf fiil ekidir. Zarf fiil. Devam. Evet, devam edelim. Hocam başka var mı? Var. Bilinen nedir bilinen? Fiil. Bilinmek fiiline en geldi, en. Peki bu en neydi? Anasının anı eni. Anasının anı eni neydi? Sıfat fiil. Sıfat fiil var. Devam. Başka. Ancak realiteden nefret eden, bak etmek fiildir. Etmek fiiline en geldi, en. Peki bu en nedir? Anasının anı eni. Sıfat fiil. Devam et. Başka. Servet-i Fünuncular eserlerinde karamsar bir tabiat, aşk ve hayal anlayışı diyor. Bak şimdi dinle. Öğrencinin göremediği bir fiilimsi var burada. Anlamak fiildir.
Anlamak fiiline ış geldi, ış. Arkadaşlar buradaki ış isim fiil eki midir? Yoksa isim fiil eki değil midir? Bak buradaki ışın isim fiil eki olup olmadığını nereden anlıyoruz? Bak sonuna mak getir. Ok abi. Anlayışmak. Anlayışmak oluyor mu? Oluyor mu? Olmuyor. Bak sonuna mak ekini getiremedin. Getiremiyorsan buradaki ış isim fiildir, isim fiil. Yani fiilden fiil yapmamış. Bak fiili isme dönüştürdü. Nereden anladık? Sonuna makı getiremedik. Bak anlayışmak olmadı. Gördünüz mü? İsim fiildir. Başka var mı hocam burada? Yok. bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar. Dördüncü cümlede yani yirmi beşinci cümlede dört tane e, fiilimsimiz var. Geçiyoruz arkadaşlar yirmi altı. Haydi bakalım bomba gibi videoya devam. Öğrenciler orta öğretimde öğretmenlerin önerdiği, bak önermek fiildir. Önermek fiiline dik geldi, dik. Peki bu dik neydi arkadaşlar? Dik. Anası mezar dikecekmişin dıkı diki bu. Bu dık dik sıfat fiildir, sıfat fiil. Başka devam. Bazı kitapları inceleyerek, bak incelemek fiildir. Fiili buldum durdum. Fiili buldun mu abi? Dur. İncelemek fiiline arak geldi, arak. Peki bu arak nedir arak? Kenyalı Ema'dan ince ipi arakladıkça bu arak zarf fiildir, zarf fiil. Hocam başka var mı bu cümlede bakalım? Tanıtır, tanıtır da yok ya da kitapların özetlerini çıkarır. Yok, başka yok. Evet, bir, iki tane arkadaşlar. yirmi altıncı etkinlikte iki tane arkadaşlar fiilimsimiz var. Evet, geçiyoruz. Haydi bakalım. yirmi yedinci etkinliğe geçtik. yirmi yedi. Haydi. Bugün var ya sizlere zorla öğreteceğim bu fiilimsileri. Doğuya giden, bak gitmek fiil. Fiili buldun mu abi? Fiili buldun mu? Frenle, frenledim. Gitmek fiiline en geldi, en. Peki bu en nedir arkadaşlar? Anasının anı eni, bu sıfat fiil. Devam. Bir gemide batıya yüzünü çevirmiş. Şimdi söyleyin bakalım. Burada öğrencinin göremediği bir fiilimsi var. Bak, çevirmek fiildir. Hocam buradaki mış, beni dinle uyuma. Buradaki mış zaman eki midir? Sıfat fiil eki midir? Söyleyin bakalım buradaki mış nedir? Buradaki mış nedir bakalım? Bak yolcu isim. Yolcu isim. Şimdi isme nasıl'ı sor sor sor. Nasıl yolcu arkadaşlar? Cevap verin, nasıl yolcu? Nasıl yolcu? Çevirmiş bir yolcu. Nasıl yolcuymuş? Çevirmiş. Bakın buradaki mış fiili ne yaptı fiili?
Sıfat yaptı, sıfat. Nereden anladık sıfat yaptığını? Bakın isme nasıl sorduk, bir daha soralım. Nasıl yolcu çevirmiş? Gördünüz mü? Yani buradaki mış eki fiili sıfat yaptı. Buradaki mış sıfat fiildir. Öğrencinin göremediği bir ektir arkadaşlar. Buradaki mış. Öğrenci gidiyor hocam diyor ki buradaki diyor. Buradaki mışa diyor zaman eki diyor. Bu zaman eki değil. Sıfat yapıyor. Nasıl yolcu çevirmiş. Tamam. Devam et. Başka. Başka var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Benzeyen diyor. Bak benzemek fiildir. Benzemek fiil ne? En geldi en. Peki bu en neydi? Anasının anı eni. Bu an en sıfat fiildir arkadaşlar. Devam. Tanzimat'ın ilk nesli yetişme diyor. Yetişme. Şimdi söyleyeyim bakalım. Yetişme sözcüğünde kaç tane fiilimsi var? Bak. Yetmek fiildir. Yetmek fiiline iş geldi iş. Peki buradaki iş isim fiil eki mi yoksa fiilden fiil yapan yapım eki mi? Bak sonuna mek getir. Yetmekten yetişmek. Buradaki mek fiilden fiil yaptı. Yani isim fiil eki değil. Buradaki işe hemen atlamayın ha, okumadan yapıştırma. Buradaki iş isim yapmadı. Bak yetmekten yetişmek. Sonuna mek getirdin mi? Getiriyorsan isim fiil olmaz. Bu fiilden fiil yaptı. Peki yetişmek fiiline M geldi arkadaşlar, M. Söyleyin buradaki M. Buradaki M. İsim fiil ekimidir, olumsuzluk ekimidir. Buradaki M cümleye olumsuzluk anlamı katıyor mu? Söyleyin katıyor mu, katmıyor mu? Buradaki M olumsuzluk anlamı katmıyor. Yani isim fiildir, isim fiil. Tamam. M olumsuzluk eki değildir, isim fiildir. Devam. Hocam başka var mı? Var. Şartları aldığı, bak almak fiildir. Almak fiiline dık geldi, dık. Peki bu dık neydi dık? Bu dık anası mezar dikecekmişin dıkı diki. Bu dık sıfat fiildir, sıfat fiil. Tamam. Devam et. Eğitim tamamen doğruyken şimdi burada öğrenci şöyle bir hata yapıyor. Bak bak bak. Öğrencinin hatası şu. Hocam diyor ken var diyor burada, ken. Ken'i görüyor abi. Ken'i görüyor, yapıştırıyor. Buradaki ken zarf fiil mi değil mi bakalım. Arkadaşlar doğulu nedir? Doğulu. İsimdir isim. Ben dersin başında ne dedim? Keneki isme geldiği zaman, bak keneki isme geldiği zaman buradaki ken zarf fiil olmaz. Neden? Çünkü isme gelmiş. Ken'in zarf fiil olması için fiile gelmesi lazım. Mesela gelirken fiile gelmesi lazım. Arkadaşlar buradaki ken isme gelmiş. Zarf fiil değildir. Tamam. Evet devam edelim. Devam. Peki hocam başka var mı? Bakalım Batı'nın rüzgarlarına vermişti. Bak buradaki miş sıfat fiil değil. Neden? Buradaki miş arkadaşlar buradaki miş zaman ekidir. Tamam. Evet şimdi kaç tane fiilimsimiz var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Doğru mu arkadaşlar?
iki, dört, beş tane fiilimsimiz var. Evet, yirmi sekizinci etkinliğine geçtik arkadaşlar. Haydi bakalım yirmi sekiz. Evet, yirmi sekiz bitiriyoruz fiilimsileri. Behçet Necatigil'in başlıca özelliği değerini kabul ettiği, bak etmek fiildir. Etmek fiiline dık geldi, dık. Peki bu dık nedir dık? Bak öğrencinin göremediği burada bir dık dik var. Dık dik. Hoca ne dedi? Dık dik tık dik olabilir dedi. D T'ye dönüşebilir. Arkadaşlar burada bak anası mezar dikecekmişin dıkı diki var. Bu dık sıfat fiildir. Sıfat fiil. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Başka? Birçok yaşantıyı, evet başka var mı? Yaşantıda var mı arkadaşlar? Yok. Devam et. Belli, belli bir sorumluluk anlayışıyla. Şimdi bak anlayışıyla diyor. Anlamak fiildir. Anlamak fiiline ış geldi, ış. Şimdi söyleyin bakalım buradaki ış isim fiil eki midir yoksa isim fiil değil mi? Sonuna mak getir, mak. Bak getir abi. Anlay, anlayışmak. Oluyor mu anlayışmak? Oluyor mu? Olmuyor. Sonuna mak ekini getiremiyorsan buradaki ış isim fiildir. Tamam, isim yapmış bak, mak getiremedim, isim fiil. Devam et. Başka var mı hocam? Var var. İstemek fiil. Bak istemek fiiline M gelmiş. Söyleyin buradaki M olumsuzluk eki midir, isim fiil eki midir? Evet. Buradaki M olumsuzluk anlamı mı katmış yoksa isim fiil mi? İstemeye istemeye yatsımasıdır. Evet söyleyin. Buradaki M cümleye olumsuzluk anlamı katmış. Olumsuzluk ekidir. Yani isim fiil demeyin, tamam. Ama burada öğrencinin göremediği bir ek var. Bak isteme fiiline, bak isteme fiiline E gelmiş, E. Arkadaşlar buradaki E nedir? Dersin başında anlatmıştım. Bak fiillere bak, fiillere A E eki geliyorsa bu A E fiile geldiği zaman bu A E neydi? Kenyalı Ema'danın A E'si bu. Fiile A geldi mi? A E geldi mi? Zarf fiil diyorsunuz. Zarf fiil. Tamam. İşte öğrencinin göremediği fiilimsi bu. İşte bu abi. Sizin göremediğiniz fiilimsi bu. Devam. Başka. Arkadaşlar istemeye diyor. Bak istemek fiildir. İstemek fiil ne? E geldi. Peki bu E fiile geldiği zaman bu E neydi? Zarf fiil. Bak zarf fiil. Fiile geldi mi? Zarf fiil. Devam et. Hocam başka var mı bu cümlede bakalım? Yatsıma fiildir. Yatsımak neymiş? Yatsıma. Yatsımak fiildir. Yatsımak fiiline ma geldi, ma. Bakın buradaki ma olumsuzluk eki midir yoksa isim fiil eki midir? Peki buradaki ma olumsuzluk anlamı katıyor mu katmıyor mu? Buradaki ma Olumsuzluk anlamı katmamış. İsim fiildir arkadaşlar. Evet, burada öğrencinin dikkat etmesi gereken fiilimsi neydi biliyor musunuz? Bak istemek fiiline e geldi. Bak A, E'ler zarf fiildir. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane. iki, dört, beş tane arkadaşlar. Haydi bakalım. on, yirmi sekizinci cümlemiz çok önemliydi arkadaşlar. yirmi dokuz. Haydi. Yaşadığı, bak yaşamak fiildir. Yaşamak fiiline dık geldi, dık. Peki bu dık neydi bu dık? Arkadaşlar bu dık anası mezar dikecekmişin dıkı diki. Bu sıfat fiildir. Devam. Yer ve olumsuz çalışma. Evet, var mı başka? Bak çalışma diyor, çalışma. Çalışmak fiildir. Çalışmak fiiline ma geldi. Peki buradaki ma olumsuzluk eki midir yoksa isim fiil midir? Buradaki ma arkadaşlar isim fiildir. Neden? Çünkü olumsuzluk anlamı katmamış. Bak olumsuzluk anlamı katmıyorsa isim fiildir. Hocam bu cümlede var mı başka? Bakalım. Koşulları nedeniyle yaşlı adam verem olmuş. Bak olmak fiil. Öğrenci gidiyor bu mışa, şu mış var ya. Abi bu mışa sıfat fiil diyor. Arkadaşlar bu mış sıfat yapmış mı? Allah aşkına söyleyin. Sıfat yapmış mı? Buradaki mış sıfat yapmamış. Bu mış zaman ekidir, zaman. yirmi dokuzuncu etkinliğimizde bir, iki tane arkadaşlar fiilimsi var. Haydin bakalım son. Haydin bitiriyoruz artık. Bitiyor otuzuncu etkinlik. otuzuncu cümlede bir sürü fiilimsiler var. otuzu bulursanız var ya bu iş biter. Haydin. Milletin nasıl şekillendiği. Bak önce fiili bul. Fiili buldun mu frenle. Şekillenmek fiildir. Şekillenmek fiiline dik geldi, dik. Peki bu dik neydi dik? Anası mezar dikecekmişin dıkı, bu sıfat fiil. Anası mezar dikecekmişin dıkı sıfat fiil. Dık dik. Devam et başka. Araştırmak fiildir. Araştırmak fiiline anasının anı eni gelmiş. Bak an en gelmiş. Peki bu an en neydi? Sıfat fiil. Devam. Başka. Her düşünür. Bak düşünmek fiil. Peki buradaki ür sıfat fiil mi? Arkadaşlar buradaki ür sıfat yapmış mı? Yapmış mı? Yapmamış. Buradaki üre sıfat fiil diyemezsin. Devam. Varmak fiildir. Bak vardığı diyor. Varmak fiil. Varmak fiiline dık geldi, dık. Peki buradaki dık ne ekiydi buradaki dık? Anası mezar dikecekmişin dıkı dikidir bu. Sıfat fiil. Anası mezar dikecekmişin dıkı diki sıfat fiil. Devam. Sonucu formül haline getirirken bak getirmek fiildir. Getirmek fiiline ken gelmiş, ken. Peki bu ken neydi ken? Kenyalı Ema'dan İnce ipi arakladıkçanın keni bu. Bu ken zarf fiildir. Devam. Başka. Söze mutlaka, söze mutlaka aynı dili konuşan, bak konuşmak fiildir. Konuşmak fiiline an gelmiş, an. Anasının anı eni gelmiş. Peki bu an nedir? Sıfat fiildir. Devam. Hocam başka var mı? Var mı bakalım. Şimdi öğrencinin göremediği bir fiilimsi var burada. Dikkat et. Bak diye diyor. Diye diye. Bana diyenin kökünü söyle. Diyenin kökü demek. Demek fiildir. Demek fiiline e gelmiş. E. Araya y girmiş. Kaynaştırma. Arkadaşlar buradaki e nedir? Bak fiillere beni dinle. Fiile a e geliyorsa bu a e zarf fiil ekidir. Bir daha söylüyorum bak, demek fiil. Kelimenin kökü de fiil. Demek fiiline e gelmiş. Buradaki e zarf fiildir. Tamam. Öğrencinin göremediği e, fiilimsidir bu A E arkadaşlar. Hocam başlamakta sözcüğünde var mı? Şimdi burada öğrenci hata yapıyor. Bak hataya bak. Hocam diyor kelimenin kökü başlamak diyor. Başlamak fiiline diyor mak gelmiş diyor. Buradaki mak diyor, mak isim yapmış diyor. Arkadaşlar buradaki mak isim yapmıyor. Beni dinle. Beni dinle, uyuma. Ben dersin başında söylemiştim. Bak şunu unutma. Makta mekte ekleri, dinliyor musunuz? Çok önemli. Makta mekte ekleri aynı zamanda yor ekini karşılar. Yor. Hoca diyor ki makta mektenin yerine yor yaz diyor. Yor. Yani e, makta mekte aynı zamanda yor ekini karşılıyormuş. Tamam. Şimdi buyurun arkadaşlar. Başlamaktadır sözcüğünde maktanın yerine yor yazıyoruz. Yaz abi bak. Baş, başlıyor. Bak buradaki mak isim fiil, isim fiil değil. Neden? Buradaki maka isim fiil diyemezsiniz. Çünkü makta mekte yor ekini karşılıyor. Tamam. İsim fiil olabilmesi için makta olmaması lazım. Mesela başlamaktır deseydim, bak başlamaktır deseydim isim fiildi. Ama burada makta mekte eki var. Makta mekte yor ekini karşılar. Bak başlamak sözcüğünün e, maktanın yerine yor yazıyorum. Bak baş, başlıyor. Gördünüz mü? Yani buradaki mak isim fiil değil. Makta mekte yor ekidir. Şimdi sayalım bakalım. Kaç tane fiilimsi var? bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, altı tane. Doğru mu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanedir. Evet, fiilimsilerin sonuna geldik arkadaşlar. otuz tane cümle verdim arkadaşlar. Fiilimsilerden artık soru kaçırmazsınız. Bundan sonraki derste arkadaşlar fiilimsilerle ilgili soru çözüyoruz. Takipte kalın.